İzmir'de alevlerle mücadele saatlerdir devam ediyor. Bölgede büyük bir ekip alevleri söndürme çalışmalarına devam ediyor. O gö- görüntülerle devam edelim. Bölgeden gelen canlı görüntüleri ekranlarınıza taşıyalım. İzmir Karşıyaka ilçesi Yamanlar Dağı'nda çıkan orman yangınına müdahale devam ediyor. O görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza. Canlı görüntüler İzmir'den geliyor. İzmir'de büyük bir orman yangını şu anda devam ediyor ve bölgede yangını söndürme çalışmaları da devam ediyor. Bazı evler tahliye edildi ancak şiddetli rüzgarın da müdahaleyi zorlaştırdığını ekleyelim. Bunun yanında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan da bir açıklama geldi yangına ilişkin. İzmir'deki orman yangınlarına havadan ve karadan müdahale devam ediliyor dendi açıklamada. Orman ekiplerinin yanı sıra AFAD, polis, jandarma, itfaiye ve belediyeler aracılığıyla çalışmalar aralıksız sürüyor denildi. İletişim Başkanlığı'nın açıklamasında. Milli Savunma Bakanlığı çalışmalara havadan destek verirken beş uçak, on beş helikopter, kırk altı arazöz, on su ikmal, dört dozer ve dört yer ekibiyle müdahale devam ediyor. Kuvvetli rüzgarın etkisiyle yangınlar henüz kontrol altına alınamadı denildi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada. Bunun yanında Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da İzmir'e gitmek üzere Ankara'dan yola çıktı. İlerleyen saatlerde Bakan Yumaklı'nın bölgede olacağı bilgisini de verelim. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde çıkmıştı orman yangını Yamanlar Dağı'nda. Şu anda alevlerle mücadele sürüyor. Canlı görüntüler ekranınızın sol tarafında şu anda o görüntüleri görüyorsunuz. Yamanlar mevkisinde seksen yedi ev ve kırk beş iş yeri boşaltıldı. on altı evde maalesef yandı. Karşıyaka'yla Bayraklı bölgesinde devam eden yangına yönelik havadan ve karadan söndürme çalışmaları devam ediyor. Şu anda hava karardı ancak yangına müdahale hala devam ediyor. Ekranlarınıza gelen görüntülerde o müdahaleyi de görüyorsunuz. Büyük bir ekip var bölgede. Bölgede beş uçak, on beş helikopter, kırk altı arazöz, on su ikmal, dört dozer ve dört yer ekibiyle yangına aralıksız, durmaksızın, dinlenmeksizin bir mücadele ediliyor. O görüntüleri de ekranlarınıza taşıyoruz. Bölge kıpkırmızı olmuş durumda. Dumanlar gökyüzünü siyaha boyamış durumda. Gerçekten de görüntü yüreklerimizi dağılıyor efendim. Yangına, müca- yangına müdahale gece boyu sürecek. Yangın kontrol altına alınana kadar ancak bölgede şiddetli rüzgarın olduğunu da ekleyelim efendim. Bu da bölgede müdahaleyi, alevlerle mücadeleyi oldukça zorlaştırıyor. Alevler çok şiddetli bir şekilde şu anda görüyorsunuz. Ee, gecenin karanlığını aydınlatmış durumda.
Bunun yanında Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde çıkan orman yangınına da havadan ve karadan müdahale ediliyor. Alevlerle büyük bir mücadele var. Aa, yangın söndürülmeye çalışılıyor Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde de. Alınan bilgiye göre Alhisar mahallesindeki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü ile Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi ekipleri yönlendirildi. Yangın bölgesinde gazetecilere açıklama yaptı Aydın Valisi Yakup Canbolat da açıklamasında yangının geniş bir alana maalesef yayıldığını söyledi. Tekrar edelim efendim, bir diğer yangın haberi de Aydın'ın Bozdoğan ilçesinde e, ilçesinden geldi. O bölgede çıkan orman yangınına şu anda havadan ve karadan müdahale ediliyor. Alevlerle bir büyük bir mücadele var ve yangın söndürülmeye çalışılıyor. Alınan son bilgilere göre Alhisar mahallesindeki ormanlık alanda henüz nedeni bilinmeyen e, bir şekilde çıktı orman yangını. Gazeteciler ve gönüllü vatandaşlar da metrelerce yükselen alevler arasında kalmaktan son anda kaşa, kaçarak kurtuldu Aydın'daki o alevlerden. Ya gazeteciler ve bölgedeki vatandaşlar son anda bölgeden koşarak uzaklaştı ve o şekilde kurtuldu. E, ve bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü ile Aydın Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yönlendirildi. Yangın bölgesinde gazetecilere açıklama yaptı Aydın Valisi Yakup Canbolat ve yangının geniş bir alana yayıldığını söyledi. Umuyoruz ki Aydın'dan da İzmir'den de ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde güzel haberler, olumlu bir sonuç ekranlarınıza taşırız. Ancak şu anda bölgede şiddetli bir rüzgar var. Bu nedenle de yangını söndürme çalışmalarını bu şiddetli rüzgar olumsuz etkiliyor. Şu anda hava karanlık ancak bölgedeki ekipler durmaksızın alevlerle mücadele ediyor ve gecenin karanlığını yangının o ateşi aydınlatıyor efendim. Bölgedeki söndürme çalışmalarının canlı görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz. Bir tarafta İzmir, bir tarafta Aydın. İki şehrimizde de büyük bir orman yangını olduğunu söyleyelim. Ama ne yazık ki İzmir'deki orman yangını evlere de sıçradı. Bölgedeki evler tahliye edildi. Bakan Yumaklı da bir son dakika bilgisi olarak yine ekranlarınıza taşıyoruz. İzmir Yumak, İzmir'deki yangın bölgesine gidiyor Bakan Yumaklı, Ankara'dan yola çıktı. Bölgede bir açıklama yapmasını da bekliyoruz. Bir tarafta İzmir, bir tarafta Aydın'dan gelen görüntüleri, canlı görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz efendim. Ne yazık ki gelen görüntüler yüreklerimizi dağılıyor.
Bölgede büyük bir mücadele var. Yangınla, alevlerle büyük bir mücadele var. Büyük bir ekip şu anda yangına müdahale ediyor efendim ve e, Zübeyde Hanım mahallesinde İzmir'de bir sitede bulunan on katlı apartmanın çatısında kıvılcımlar sıçradı. Olay yerine de çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildiğini belirtelim. Tekrar edelim efendim. İzmir Zübeyde Hanım mahallesinde bir sitede bulunan on katlı apartmanın çatısına kıvılcımlar ne yazık ki sıçradı. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Ekiplerin hızlı bir şekilde müdahale etmesiyle birlikte de yangın kısa sürede söndürüldü. Yangının söndürüldüğü bilgisini de özellikle belirtelim. Ne yazık ki rüzgar yangını başka bölgelere de sıçrıyor. Yerleşim yerlerine de sıçramasına neden oluyor. Bölgedeki şiddetli rüzgarı da ekranın sağ tarafında görebilirsiniz efendim. İzmir ve Aydın'da iki büyük orman yangınını ekranlarınıza taşıdık. Gelişmeleri oldukça ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz.